Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Traffic Rider oynuyoruz. Traffic Rider güzel bir oyun bildiğiniz gibi. Evet, oyunun grafik mükemmel. Benim cihazım kasıyor azıcık. Şimdi bir şey yapacağım. Arkadaşlar.
Yeni Nivea CeraVe Expert Sanatçısı kardeşim dedi ki hani tamam diyor, engellersin, ona saygın var. Çıkartırsın, ona saygın var diyor. Az buçuk diyor her yere yaptığını da biliyorum ama benim diyor sana yanlışım olmamış, zararım olmamış, ziyanım olmamış,
Tekrardan başlayalım sayın arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lordz io oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, Lordz io güzel bir oyun bildiğiniz gibi. Oynuyorduk. Lordz io 3 oynuyoruz şu anda. Direkt başlamak istiyorum. Siz de kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hadi bakalım. Arkadaşlar, şimdi güzel gidiyoruz. Şimdi bir 800 lira yapsam bana yeter de artar. Şurayı alsam tamam. Şurayı bir almak istiyorum. Şurayı hadi. Tamam, orası oldu. Orası para kazanacağız. Oradan güzel para kazanacağız. Şunu da koyacağız. Çok güzel oldu. Oo. Şunu da alalım. Bayağı büyük askerler yapmayı düşünüyoruz. Evet. Şimdi bir gidelim kalemize. Ne eksik bakalım. Şundan şu eksik. Şunu koy. Gayet de güzel oldu ya. Hani bence bir sıkıntısı yok. Evet. <clears throat> Biraz iyi gidiyoruz.
İşte ne yapalım kader yani, yapacak bir şey yok ki yani.
Bir milyar yapabilsek. Sen 1 milyar yapalım. Şöyle hemen 1 milyar yapalım. Güzel. Arkadaşlar ben 2000 lira yaptım, geldim. Hiç uğraşmayalım. Şimdi 2500 yapalım istiyorsanız. Öyle. Şöyle bizim yere gidene. Mükemmel, hop. Tamam.
Tamam. 3000. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Abokıca. 500 bin, 1500, 2000. Burası kaç? 500. 500 lira toplayayım hemen. Ne yapıyorum? Canını fırlamak lazım oranın. Gerçi doluyor ya. Ne olur ne olmaz gene yükselteceğiz. Mecbur. Daha çok para kazanmamız lazım bizim. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Her zaman gibi baltacılarımızı aldık. Şunu da yükseltelim madem. O çok iyi. Sanki orada birilerini gördüm. Bak gel gel buraya. Gel ya işte. Olmadı. Büyücü aldım. Neyse ben bir gidip 1 milyara ben full para yerimi yükseltmek istiyorum. Full. Şey yapacağım 1500. Hayır 1500 yapmayacağım pardon. Burası kaç istiyordu? 2000. Ama bayağı artıyor. 9 lira artıyormuş. Alırız, alırız, alırız. Tamam, şu bir 2000 lira yapsak mükemmel olacak. Evet. 1600. Çok iyi, zaten gidene kadar yaparız oraya. Diyeceğim. Aha. Evet. Mükemmel gidiyoruz. Ve 2000. Gidelim. Güzel para verecek yalnız. 1000 lira. Bir 1000 liramız olsa. Burayı bir şöyle bir şey yapalım. Burayı yükseltelim. Tamam. Çok iyi gidiyoruz. Ben hemen para kasıp geliyorum. Arkadaşlar bir 6000 lira falan topladım işte. Gidip şimdi kendimi geliştireceğim.
Hemen kendimizi bir geliştirelim. Şey yapacağım arkadaşlar. Bu 6000 lirayı niye biriktirdim biliyor musunuz? Şuraya bir ne kuruyoruz? Şunu kur. Mecbur bunu yapmamız lazımdı. Burada bir tane buraya kur. Şuraya kur bir tane. Bir tane de şuraya kurabiliriz. Tamam. Şimdi bir tane de yükseltelim şöyle. Hepsini. Pardon yanlış. Şunu. Sonra gidelim şuraya. Ay, hayır yanlış yaptım. Olsun olsun. O zaman ne yapalım biliyor musunuz mu? Bir dakika. 150 150 250. Tamam. Şunu bu. Bu en fazla sarı, ben onu fullemişim. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar iyi gidiyoruz. Birden video kesilirse kusura bakmayın. Yanında atacağım. Evet, güzel para geliyor bu arada. Bayağı iyi para gelmeye başladı. Şuna baksanıza. Nasıl paralar geliyor. Şimdi her şeyimizi fullleyeceğiz. Her şeyimizi. Şu an ne eşyamız varsa fullleyeceğiz. İlk şundan başlayalım. Tamam. Orayı fullledik. Her şeyimizi sarı yapacağız. Her şeyimizi. O kadar iyi para kazanacağız ki. Aslında şimdi biraz askerin alma da vakti geldi ama hemen bir tane dev alalım. Azıcık para kazalım. Zaten hemen para kazandı. Çünkü bayağı bir şey oldu ya. İyi para kazanıyoruz. Güzel para kazanıyoruz yalnız. Tamam, şimdi şey yapabiliriz. Şurayı fulle. Hala fullleyemiyoruz mu? 1500 olması lazım değil mi? Tamam. Zaten var 1500. Çok güzel. Bir tane yer kaldı. 2500 lira ihtiyacımız var. Hemen yaparız. 1500 kolay. Tamam.
Ben şöyle yükseltelim şuramızda. Hoppala, tamam. Şimdi şuralar toplam bak. 500 tamam, bayağı para ihtiyacı. Her biri 2 milyar desek 2, 4, 6, 8. 8 milyara ihtiyacımız var. Ben hemen 8 milyar yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar 8 bin lira oldu. Şimdi hepsini fullleyeceğiz. Bayağı bir fullleme istiyor. Hepsini full. Her şeyimiz sarı olacak arkadaşlar. Çok güçlü olacağız oğlum. O ne, o ne, o ne? Sanki bir şeyler gördüm orada. Yemin ederim saldırırım ha. Tamam. Şimdi 4 tane 3 6 9. Arkadaşlar 9 9. Bayağı bir şeye ihtiyacımız var işte. Şurayı bir alsak hemen alalım şunu var ya. Mis gibi olacak. Evet, biraz kaçalım. Defans yapmamız lazım. Tamam. 6. Hemen alalım. O biraz kaç, biraz kaç, biraz kaç. Tamam, tamam, tamam. Bir tane daha. İki tane de 3, 4, 6 milyara ihtiyacım var. 6 milyar yapıp sonra işimi bitiriyorum. 6 milyar. Şu an 3 milyarımızı yaptık. Burada sanki birisini gördüm. Hemen alalım şunu. Hadi. Bırakmayacağım peşini.
Ama bugün ama yarın çocuklar karşı yapacak gibi görünüyor. Kaçınılmaz son. Mesele değil, asıl mesele onlar kimin işleri ve bundan sonra başlarına kötü şeyler etkileyecekler. Bir laf var. Evde düşman tanımadığını. Bizde yani eskilerde. Öyle derler ya. Asla gelir.